Biraderim on üç buçuk artı dokuz artı altı artı üç artı iki artı iki beyler. elli üç buçuk G B bizim burada bir maliyetimiz var. Totemler bilmem neler havada uçuşacak. Biraderim bu tarihi bir olay. Yani şimdi kalkıp da böyle bir şey denenmez. Mantık arayacaksanız eğer, e, kalkıp da zaten böyle bir şey denemenin çok mantığı yok ama acaba şu soruyu şöyle sormak lazım. Yani yedi yüz tane taş kırıyorsun. Acaba kâra mı geçirir? Acaba kendini amorti mi eder? Acaba ne kadar zarar ettirir? E, bu açıda bakmak lazım. Çünkü bu şu an aslında bizim için bir yayın içeriği beyler. Ve bu kırılan eşyalar da bir arkadaşımızın eşyası. Ha, ben de kendi tahminimi söyleyeyim. Benim tahminim buradan, e, elli üç buçuk G B toplam buranın değeri var. Bence bir otuz G B'si garanti gelir diye düşünüyorum. Sıradan mı gitsek ya? Ne diyorsunuz? Yıkıklardan mı başlasak? mister Madius, aleykümselam biraderim, hoş geldin. Düşükten yükseğe mi gidelim?
Kanka düşükten git bence, yüksekten başlama ya.
Değil mi?
Öyle bir tadı kalmaz.
Evet. O zaman haydi bismillah dedim beyler. Açılış nasıl? Şu an elli üç buçuk G B harcadık. on M kârdayız. Şu an burada bir durabiliriz. A- acaba ne yapsak? Duralım mı Erhan? on M kârdayız kardeşim.
Kanka getir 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 bozalım hemen.
Evet, dokuz M, dokuz M, on M kârdayız şu an. Gayet güzel bir başlangıç oldu. Durmuyoruz biraderim. on M kâr bizim için yeterli değil diyoruz. Devam ediyoruz. Haydi. Faik Tuğrul Özer. Bu arada YouTube'da üç dört videodur izleme şansı buluyorum kardeşim. Gerçekten gerek. Tavrın, konuşma tarzın çok keyifli. Umarım daha iyi yerlere gelirsin demiş. Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sonuncusunu da bu şekilde kırdım. Race'den geldi diyen biraderlerim, dedikleriniz doğrudur. İlk yüz kar. Musa biraderim kar zarar. Şu an kardayız. Güzel. İkinci yüzlüğümüz bitmek üzere. Şöyle hemen bitiriyorum beyler. Şöyle son iki slottan biri gitti. Sonuncu slot da gidiyor. Bu da gitti. Bu da çöp. Tamam. Şimdi kaldık son beş yüze. Şu an kar zarar durumu zarardır. Şu an için zarardır. Bir Helenit var şu anda çünkü. Haydi bakalım. Race'ye geçtik beyler. yüz üç adet Race oldu. Üzerimde. Bunlara da başlıyorum. Haydi. Race'den belki, belki bir şeyler olabilir diye düşünüyorum kanka. Ne diyorsun?
Kanka iki tane sağlam bekliyorum buradan.
Race'den değil mi?
Aynen iki tane en az.
Race neydi? Wraith, Wraith'ten mi düşüyordu? Aynen.
Aynen aynen Bright'tan.
Wraith mobundan düşüyordu. Bakalım. Güzel bir test. Bu videodan sonra bütün, e, gemlerin fiyatlarının düşmesini sağlayalım bence. Çünkü drop atmıyor. <laughs> Bu ne kardeşim ya? Race ne kadar? Yahu üç M üç yüz K veriyorsun bir tanesine ve yüz tane kırıyorsun. Mümkün değil, kurtartmıyor.
Hani bir Avedon bir Helenet falan böyle bir şey atması lazımdı. Şimdi şu bankanın şurasına çıkan unikleri atıyorum beyler. Daha üç tane uniğimiz var. Bu kadar. Bir Helenet, bir Elysium, bir Sporik var. Şimdi Raje'nin tam notunu veriyorum Muzaffer. Biraderim bak şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, son dörtlük yani. Son beş bir tane slot attı. Bir Sporik daha geldi aman yarabbi. Gözlerim ışıldadı. Beyler. Şimdi not tazelemesi yapayım. Slota geçiyorum. Arrogance çöp. Glutton çöp. Raje çöp. Yüzer tane kırıldı. Totalde üç yüz adet kırıldı. Maalesef çöp. Ee, buradan kendiniz notu verin. Bu şekilde notu da vermiş olun. Canlı canlı görüyoruz hep beraber. Haydi bismillah. Haydi bakalım. İlk slot Nightmare'ini verdi. Seri kıracağım yüze kadar. Bir C E O aldım. Bir silver. Aman yarabbi. Ne güzel ne güzel ne güzel. Slot beyler şöyle bir şey yaptı. Reis elli dokuz. Şimdi sesi sizler için beyler. Biraz daha ses sorunu yaşayanlar olduğu için iyileştirme yapıyorum. Mikrofonu ağzıma soktum. Şimdi de artık ağzımdaki yani tükürük seslerimi affedersiniz duymayın yani. Şu an ağzıma sokmuş olmam lazım. Şuradan çok net bir şekilde beni duyarsınız. İyi mi? Bahri ünlem gusül yazmış. Bunu eklememiz lazım. Evet, ünlem gusül. Maalesef yazınca bir şey çıkmıyor ama onu biz halledelim Bahri. Biz asasız ya kardeşim, bize bir Şerion falan Hellblood geldi. Beyler slottan. Bir Hellblood'umuz geldi. Devam ediyorum. Bu postayı da serileştireceğim. Bunlar bu arada Shell'i falan çok atıyor ya. Fark ettin mi kanka? Silver Bar geldi. Bak. Blade Axe. Hemen mouse üstüne tuttum bir an. Bir şok yaşarız falan dedim. Slot taşından yaşatmadı. Forza Göztepe, tarihin batışına şahit olmaya geldik kardeşim demiş. Kardeşim hepinizi evet tarihin batışına, iki bin yirmi iki yılının en ne denir ona, en büyük batışı mı desek? iki bin yirmi ikinin başındaki ilk batış mı desek? Bir batış olacak ama dur bakalım ne olacak. Şu an çıkan unikler burası beyler. Şöyle şu ana kadar senaryo bu. Şu ana kadarki senaryoyu gördük. Blade Axe çöp. Bunu atalım en ön sayfaya. Yine güncel notu verelim. Şu ana kadar kırdığımız kanka Arrogance, Glutton, e, Rage ve Slot. Bu dört tane taş dört yüz adet kırıldı. Kayda değer hiçbir şey yok beyler. Yani zarar. Şu ana kadar zarar. Şimdi bak bundan ben ümitliyim. Leçeri'den ümitliyim. Şunları konuşmaya gerek yok.
Ben
Bunlardan yani kesin alacağız bir şeyler beyler. Kaçarı yok.
En iyileri en sonda. Ama Leçeri de en iyilerin arasında yer almayı başaran bir taş türü. Haydi bakalım bismillah. Başladım. Leçeri'deyiz. Holy Animor'la ilk unik açılışını yaptı. Şu anda Leçeri. Bir de arkasından Hellblood geldi beyler. İyi taş demiştik. En azından çel çöpten ziyade unik.
Gelsin gelsin. Bu da gelsin.
Aynen artık gelsin. Unikler gelsin kardeşler. Alın size Avedon. Avedon'un yan sanayisi çıktı bir tane daha. Çin malı. Çin malı Avedon. Bir tane daha çıktı beyler.
Alo. Rabbim başka dert vermesin kardeşim.
Amin. <laughs> Elysium.
Hı.
Yani bunlar sadece tebessüm suratta şu anda benim. Akıyor maşallah ya. Şuraya bak ya. Şu ana kadarki unikleri merak edenler beyler, total olay burası. dört yüz otuz tane kırdık. dört yüz otuz iki tane taş kırdık. Devam ediyorum. Unik yağmuru gelecek mi? Al. Hasan, bu senin için biraderim. Hayırlı uğurlu olsun. Lugias geldi yine. Çok acayip. Bir emir ringimiz geldi.
Ne?
Çok enteresan.
Yere atıyor ya.
Bir sporik geldi.
Bir atmadı.
Aman ya Rabbi. Unik yağmuru, unik sayfası dedim ya. Yani bu kadar da tatlı olamazdılar. Yalnız bayağı unik attı bu postada ya. Dur bakayım. Haydi bakalım. Şimdi o zaman bir totem yapacağım. Ee, şunlar gelen unikler yine. Şöyle dokuza bir jamadarımı sağ elime takayım. Jeneratörün etrafında sadece iki tur attıktan sonra Elysium yine, yani çok acayip. Haydi. Seri kırıyorum üstüm Sporik. on iki tem. on iki tem. Holy Animor beyler, gözlerinizi iyi açın. Bakın çok iyi açın. Unik alıyoruz. Bunda bir problem yok. Sayfa atıyoruz. Görüyorsunuz değil mi aşağıya? Şerion geldi. Bak devam. Shell. Muzaffer, leçeri aslında güzel ama güzel olmayan şeyler farklı.
Güzel.
Şu kadar unik doldurdum.
Atıyor yani sonuçta.
Atıyor. Sonuçta unik atıyor. Bayağı bir atıyor.
<clears throat>
O zaman leçerilerin ben sonuna geliyorum seri seri beyler. Hiç affetmiyorum. Aha. La ilahe illallah. Leçerilerin yakasını salmak istiyorum. Leçeriler unik atıyor. Bunu kanıtladık. Şerion geldi bir tane daha unik. Bir beş taneyi çakma satırcıya kırdırıyoruz. Abi kır bakalım sen. Alttan görelim. on beş taneden bir tane Avedon Helenit getir abi. Ha geldi.
Ya.
<laughs>
Ya Mustafa bırak kapat yayını ya.
Sende bir sıkıntı var diyor.
Çakma satırcıya verdim, Helenit çıktı.
Var.
Bir tane de Garp geldi. yüz tane leçeriden yapamadığımızı şu anda böyle bir şey yok.
Beş tane.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Erhan gel. Gel gel gel.
Biraderim ş-, şunu al.
Gel.
on tane Jeolosi. Beyler on tane Jeolosi Erhan Bey biraderime verdim. Erhan kır bunları. Abi bundan on tane o, Muzaffer yer aç, on tane de sana. onar tane veriyorum. Haydi. Jeolosi'nin açılışını böyle yapacağız beyler. on tane de abime verdim.
Bunlar bitirdikten sonra yap.
O zaman şimdi şöyle yapalım ya en azından. Leçeri'nin analizine baktığımız zaman Leçeri de kendisini kurtarmadı aslında ama çok fazla unik attı.
İyi. Kurtarmadı da iyi.
Çok fazla unik attı. Olayların değişeceği yer tamamen Jeolosi ile Avarais'lardı. Bunlara geldik beyler. Burada şimdi slow motion hayatlar yaşayacağız. Mümkün mertebe normal tonlarda kıracağız. Şöyle bir tane de ben kırdım. Nightmare Crystal'le başladık yine. Aha abim Avedon aldı şu anda. Sol alttan görüyorum. Çakma satırcı yaptı yine yapacağını. Erhan Hellblood almış. Sherion almış. Abim Avedon'u aldı. Ben de Helenit'i aldım. Bak. Telefonla görüştüm. Bak. üç dakikadır bu burada dönüyor. Muzaffer sen geldin ya, bu burada üç dakikadır dönüyor. Şak bir koyduk biraderim. Selamun aleyküm. Biraderim Helenit geldi beyler. Şimdi bundan sonra olaylar burada. Ama şu K S atan vatandaş kim? Biraderim. Ya çöp çağırmış ya. Bu adamı nerede bulup keseceğiz biz? Bize K S'ye gelmiş. Elysium aldı. Erhan son durum nedir?
Kanka son dört tane kaldı. Sadece
İzle izle. Bak. Peş peşe. Bak.
Bak sen.
Helenit Avedon. Selamun aleyküm beyler. Artık comeback atılacaksa buralarda atılacak. Diğer taşların ah- akıbeti belli. Comeback burada gelecek. Bir Helenit bir Avedon geldi. ikide iki geldi bu arada. Çok güzel. Aha Erhan, Erhan Bey bir Helenit aldı.
Aha be.
Selamun aleyküm. elli üç buçuk G B'yi bu iki yüz tane taştan çıkartıyoruz mu şimdi? Acaba çıkartıyoruz mu? Haydi. Beyler. Selamun aleyküm. Bir Avedon daha. Chat şöyle bir kendine gelebilir mi beyler? Guru guru izliyorsunuz. Bakın eşyaları almaya başladık. Bir Helenit, iki Avedon. Şimdi abimden de bir Avedon geldi. Abim bitirmiş. Erhan da iki Helenit aldı. Muzaffer sende tık yok.
Gel. Bir tane şey aldım aynen.
<laughs> Ver kanka unikleri bana trade at versen.
Al al şunu da al kanka.
Elysium, Elysium sayfası atmış. Bir tane de Silver Bar almış. Beyler şu anda tamı tamına izlediğiniz sahne altı yüz tane fragmentin kırıldığı sahne. Son yüzlüğe girdik ve son yüzlükte de avarajlarımız var. Kısa bir durum analizini görelim. Son yüzlüğe girdik çünkü. Avaraj'dan ya zengin olacağız ya da iki bin yirmi iki yılının en tatlı, en güzel batışlarına hep birlikte şahit olacağız. Şurası full unik.
Burada var full unique. O zaman hep beraber yüz tane Jealousy'nin, pardon Avarice'ın ilk açılışını yapıyoruz kanka. Koyalım start'a basalım. Ben beşten geriye sayayım. Aynı anda ilk beşliği sıfır rakamını duyduğunuz anda basalım. Açılış töreni gibi. Ya Allah bismillah. Haydi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bir Elysium bana geldi.
Evet. Night,
Lan ben kıramadım ya. <chuckles>
Bir Şerion abime geldi. Çakma satırcıya.
abi Nightmare Kristal. Nightmare Kristal. <chuckles>
Artık serbestsiniz beyler. Atış serbest. Nişan alın sıkın kardeşlerim. Top sizde gönlünüzce.
Bak izle. Muzaffer'den bir Halenit bir Avedon geliyor abi. İzle.
Şu ana kadar Jealousy kanka her halükarda Avarice'ın önüne geçti. Onu bir kere şu ana kadar ama. Bir Flame Ring geldi. Beyler hep birlikte şahit olacağız. Bakın şu ana kadarki kanaat belli. Ee, Jealousy taşları güzeldi. Onlar güzeldi. Lakin Avarice için aynısını söyleyeceğiz mi, söyleyemeyeceğiz mi?
Peki
Şimdi göreceğiz. Son yirmi beş tane var beyler. Son yirmi beş tanenin akıbetini beraber belirleyelim. Avarice'ın akıbeti böyle girişte olduğu gibi çıkışta da beşer tane <laughs> yapalım.
Beraber olsun.
Beraber olsun, ortak olun.
Geliyorum, bekleyin.
<laughs> Al Erhan.
Bak şimdi o beş taneden bir Avedon'umuz var.
Gel. Size bir şey diyeyim mi? Verdiğim beşer tane bu Avarice'ların, e, her birisinden en az üç tane Helenit almanız lazım. Biz böyle birazcık rahatlayalım.
Üç tane Helenit.
beş tane verdim. Hepiniz üçer tane Helenit getirin bana.
birader Avedon getirdi.
<laughs>
Sarmıyor mu?
Avedon da olur. Avedon olur.
Abi kırmızı kırmızı yanıyor. Birileri kıyıyor.
Muzaffer sen de. <clears throat> Haydi.
İlk ben bas. Ben bastım birini.
Ben bir, bir, bir
Beyler
Geliyorum ben.
tane kırdım ben de.
ilk açılışını yine beraber yapıyoruz, tamam mı? İlk açılışını koyduk, start'a bastık, stopunu beraber yapacağız. üçten geri sayacağım.
Sıfır deyince mi?
sıfır, tam sıfırda. Sıfırı duyduğunuz an gönderin. bir, sıfır. Lu, Lu,
Nightmare.
Ben aldım sadece.
Muzaffer aldı. Bir tane Lugias aldı. Beyler Avarice'ların son turları sizde. Gönlünüzce kırın.
Ben derim ben dördünü seri seri kıracağım ya.
Kırın bakalım ne oluyor. Ondan sonra hesaba kitaba geçelim biraderim.
Ben halledeceğim.
iki bin yirmi iki yılının en güzel, en çılgın, e, batış hikayesinin altına imzamızı birazdan atacağız. Haydi.
Bana abi Nightmare gene attı bol bol. üç, beşin üçü Nightmare. Abi yok bu. Aha.
Aldım ben. İkinciden aldım.
Kırın hadi. Bekliyorsunuz mu?
Ben kırdım, bitti benim biraz.
Ben kırdım bekliyorum. Ben cacık aldım.
Kanka sonuncusunu kırıyorum.
Evet.
Bitirdiniz mi?
Ben bitirdim.
Ben de sonuncusunu kırıyorum.
Ben cacık aldım.
Senden sonra kıracağım biraderim. Son taş.
Haydi Erhan al bir şey ya.
Al o zaman Hellblade.
Aha Hellblood.
üçte beşte üç yaptım.
beşte üç Nightmare aldım ben ya.
Sen daha dön.
Ondan alırım.
Güzel.
Sondan Avedon beyler. <clears throat> beş taneden iki tane Avedon geldi bana.
Al Mustafa'dan vereyim.
Ah dur abim şunları veriyor. Şimdi hesap zamanı beyler. Biraderim o zaman ben müsaadenizle durumu toparlıyorum. Hem yayındaki arkadaşlarımıza hem de bu YouTube'a da gideceği için bu efsanevi <laughs> video, bu yayın. Şimdi genel benim yorumum şu. Bir baştan tazeleme olarak söyleyeceğim beyler. Totalde yedi yüz tane fragment kırdık ve her çeşidinden yüzer tane. Yani arogancesinden tutun jeolosisine, işte avaraysına kadar hepsinden kırıldı. İzlediniz, gördünüz zaten. Evvela şimdi bunların arasındaki sınıfsal farklarına göre bir yorum atayım ben. Arogance çöp. Kendi kendini yüz tane de çıkartmadı. Glutton çöp. yüz tane de kendi kendini çıkartmadı. Sonrasında Rage aynı şekilde yüz taneden kendi kendini yine çıkartmadı. Ee, sonrasında slota geçmiştik. Şimdi şöyle ben devam edeyim. Bak slottan aynı şekilde kendi kendine yine slot taşı da çıkarmadı. Ben burada taşların sınıfsal olaylarını şimdi söylüyorum biraderim. Kar zararı da şimdi söyleyeceğiz zaten. Leçeri vardı. Biraderim Leçeri de yüz taneden yine kendi kendini çıkartmadı bu taş. Bak kendi kendine yüz tane kendi içinden bahsediyorum. Ve aynı şekilde en güzelini yapan Jeolesi oldu. yüz tane Jeolosi'den bayağı bir bu Avedonların, Helenitlerin birçoğu Jeolosi'den çıktı. Avarice en pahalı taş, en iyi taş sözde ama o Jeolosi'nin aslında altında kaldı. Ee, yani sonuç itibariyle bunun şu an şunu diyebiliriz değil mi? iki bin yirmi iki yılında biraderim böyle bir deney, böyle bir test yapıldı. Güncel dropları nedir, ne değildir? Kendi kendini kurtarır mı, kar ettirir mi, zarar ettirir mi? Bunu görmüş olduk. Bu da aslında çok faydalı bir içerik oldu. Hem YouTube için hem de yayında izleyen arkadaşlarımız için. Güzel oldu. Totalde beyler G B'miz neydi Muzaffer? Total geri gelen G B. Totalde biz bu kadar geme elli üç buçuk G B harcadık. Biraderim bizlere buradan otuz dört G B geri geldi. Zarar ne kadar? yirmi G B düz. Burada bir zarar var diyebiliriz. Buradaki olayı kurtaran tek olay sanırım upgrade olur. Başka da bir şey olmaz. Evet, Oğuz biraderimi buradan tebrik ediyoruz beyler. Cümbür cemaat. Çok güzel batırdık. yirmi G B biraderim. Selamun aleyküm. Satırcı S V'sini veriyorum teselli ödülü olarak. Böyle Erhan'a da vereyim kardeşim. Bir güzel S V'lerinizi alın. Biz denedik, siz denemeyin biraderim, gördünüz. iki bin yirmi iki yılında Knight Online bizlere hala vermiyor. Toplu kıyımlarda durum belli.
Junior elinize sağlık, iyi geceler demiş. Reis elli dokuz biraderim hayırlı geceler hepinize. Cümleten hayırlı geceler. Buralarda inşallah sık sık beraber olacağız. P K'lar ve farklı içeriklerle yine düzenli bir yayın hayatı inşallah artık başlıyor diyeyim sizlere de. O zaman cümleten Allah'a emanet olun. Beyler kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diyorum ve yayını sonlandırıyorum.